Merhabalar, Doktor Ali Güler ve
Kazım Toprak Güler. Ne olduğum belli değil.
oğlum, oğlum Kazım Toprak Güler. Ee, bir Ağustos iki bin yirmi Cumartesi, Konya Ereğli'den sesleniyoruz. Bayram sebebiyle buradayız. Bu arada herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz.
Evet.
Efendim, bugünkü mevzumuz yine sınavla ilgili olacak. Kazım'la ilk e, videomuzu biliyorsunuz sınavdan sonra çekmiş idik. Sonuçlar henüz belli değildi. Şimdi sonuçlarımız da geldi. Bu sınav sonuçlarının bir değerlendirmesini yapacağız. Sınav sonuçlarına göre beklentimiz neydi? Sonuçlarımız ne oldu? Evet Kazım, söz sende.
Ee, T Y T'de yüz üstü bekliyordum. İşte yüz yüz iki üzeri bekliyordum. Net olarak her şeyden önce iyi, beklediğimden iyi geldi T Y T. A Y T beklediğim gibi geldi. Tam aynı şekilde olmasa da beklediğim gibi geldi. Ee, ama sıralama beklediğimden daha kötü geldi. T Y T yüz yüz iki civarı bekliyordum.
Hatta yüz ikinin üstü bekliyordun, yüz beş bekliyordun, yüz sekiz nokta.
yüz beş, yüz beş falan bekliyordum. yüz sekiz yetmiş beş geldi.
Tamam.
Net olarak iyi.
N- neden?
Neden?
Yani neden daha az bekliyordun sence?
Ee, çünkü hatırlamadığım bir sürü soru vardı.
Çünkü T Y T'yi biraz geç değerlendirmiştin.
Geç değerlendirdim.
E, hatırlayamadın, şüphede kaldığın soru daha fazla olmuştu.
Hemen kontrol etmek lazım.
Evet. E, A Y T'de beklentin maksimum üç soru diyordun.
Ben geç kontrol ettim.
Yanlış, üç yanlış diyordun.
En fazla üç yanlış bekliyordum. Öyle geldi.
Nitekim öyle geldi ama bir farkla vardı.
Ben matematikte şüphelendiğim bir soru vardı.
O doğru çıktı.
O doğru çıktı. Kimyadan beklemediğim bir soru yanlış çıktı.
O da bir dikkat hatası sorumuz çıktı.
Evet.
Evet, olabilir.
Evet.
Bir, bir soru dikkat hatasıyla gidebilir. Yani sonuçta e, net sayılarımız beklediğimiz gibi, beklediğimizden bir tık daha iyi bile geldi.
Evet.
Ama sıralama sonuçlarımız ne?
Sıralama e, ham olarak sadece sınava bakınca iki bin yüz yetmiş yedi.
Hı.
O B P girince, O B P'de ayrı bir handikap, e, iki bin sekiz yüz elli geldi.
Evet. Halbuki normalde bu netlerle
Normalde geçen sene ilk bin civarı bir şey oluyor.
evet dokuz yüz bin civarında bir sıralama gelmesi gerekiyordu.
Ama yapılabilirlik bu sene artmış.
Yani bu sene e, net sayıları biraz artmış.
Evet.
Bu aslında sınavın kalitesi açısından kötü bir gösterge, değil mi?
Evet. beş tane birinci var diyorlar.
Yani sonuçta sınav daha az ayırıcı bir sınav olmuş gibi görünüyor. Bunun sebepleri iki ana sebep olabilir.
Evet.
Bir, süre uzadı ama e, o biraz daha az etken gibi çünkü sorular da uzamış gibi görünüyor.
Yani o, evet ama o da etken sonuç olarak. Evet, evet.
E, bir diğer sebep ve asıl etkin olan sebep ne?
Baba konular çıktı yani.
Nasıl?
Çok sağlam, güzel ve güzel, ben bana göre güzel de ayırıcı zor konular da çıkmadı.
Ayırıcı olabilecek. Evet. Ay, ayırıcı olabilecek bazı konular sorumluluk dışına çıkartıldı.
Evet.
Niye? İşte Covid on dokuz sebebiyle e, ikinci dönem okullar tatil olduğu için e, ikinci dönem konuları özellikle e, sınav müfredatının, sınav sorumluluğunun dışarısına çıkartıldı.
Okula gidemedik. Hı hı.
Evet, bu sınav için olumsuz bir şeydi.
Bir de O B P'den konuşalım kısaca. O B P sadece bu sınav için değil, her zaman bir bence kanayan yara.
Evet. Her sene aynı şey oluyor yani.
Evet. Ne oluyor? O B P nedir?
O B P orta öğretimde, lisede, lisede okurken yazılılara giriyoruz.
Ne yapıyor?
O sınavları ciddiye almamız için yapılmış bir sistem sanırım.
Yani O B P'nin sınav, üniversite sınav sonuçlarına bu kadar etkili olmasının sebebi öğrenciler orta öğretimde, e, lisede e, sınav dışı çalışmaya da, okulun müfredatına uymaya da dikkat etsinler demek.
Aynen. Evet. Evet.
Peki bunun sonucu böyle mi oluyor?
Belki çok az o etkisi de vardır ama genellikle işte bazı okullar şişiriyor, notları şişiriyor.
Nasıl etkisini yapıyor? Not şişirmesine.
Çünkü üniversite sınavını etkileyecek diye.
Özellikle özel okullarda notların şişirilmesine sebep oluyor.
Genelde özel okullar.
Bunun sonucunda da yani tırnak içinde diyelim iyi okullar, başarılı okullarla başarısız olan okullar arasında başarısızların lehine, başarılı okulların aleyhine bir fark yaratılıyor.
Evet. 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 Tabii. Tabii istisna var yani.
Çoğu zaman bu iyi öğrencilerin, yani başarılı öğrencilerin aleyhine, başarısız öğrencilerin lehine. Ne oldu?
Evet.
Senin O B P'n kaç?
doksan bir. Yani O B P'm değil.
Yani yüz üzerinden,
Diploma notum doksan bir.
evet.
O B P'nin katsayısını bilmiyorum.
Evet. Yani sonuçta yüz üzerinden diploma notu doksan bir olan, yani çok kötü olmayan bir adamsın.
Hı hı. Evet.
Ama bu düzeylerde seni kaç kişi geri attı?
Yed- yaklaşık yedi yüz kişi geri attı.
Evet. iki bin yüz yetmiş yedinci sıralamadan O B P notun işin içine girince iki bin sekiz yüz elliye girdin.
iki bin sekiz yüz elli.
Yani yedi yüz kişi sınavda daha başarısız olduğu halde senin önüne geçmiş oldu.
Evet.
Evet. O B P'nin sonuçta Türkiye'de bu üniversite sınav sisteminde çok ciddi bir sıkıntı olduğunu, ya tamamen kalkması gerektiğini ya da en azından etkisinin azaltılması gerektiğini söyleyebiliriz.
Tabii. Evet.
Evet. Peki, şimdi sınav sonuçlarımızı tekrardan bir değerlendirelim. Şimdi artık netlerimizi gördük.
Evet.
Yanlışlarımız nerede?
Şimdi T Y T'de ben, benim dört tane Türkçeden, dört tane sosyalden yanlışım var. Bir tane de fenden. Matematiği tam yaptım. A Y T'de de üç tane fen. Fizik, kimya, biyoloji birer tane.
Evet. Ee, yani yanlışlar daha çok sosyal ve Türkçe'de gibi görünüyor.
Sosyalden. Evet.
Ben bir yaptığım hesabı sunayım o zaman. Toplam yanlış oranı yüzde altı, yani iki yüz soruda on iki yanlışın var.
Evet.
Dolayısıyla yüzde altı yanlış oranın var. Matematikte yanlış oranı yüzde sıfır, çünkü kırk artı kırk hepsi tam.
Hepsini yaptım.
Fende yanlış oranın yüzde altı nokta altmış altı.
Evet.
Türkçe'de yanlış oranın kırk soruda dört, yüzde on.
Evet.
Sosyalde yanlış oranın yirmi soruda dört, yani yüzde yirmi. Yani en göze batanı <laughs> sosyal.
Sosyal.
Niye peki sosyalde böyle oldu? Tamam, sen sayısalcısın ama çoğu zaman Türkiye sosyalde sayısalcılar iyi yaparlar.
Tabii. Yine en iyi onlar yapıyor yani.
Yani en iyi onlar yaparlar.
Niye böyle oldu? Çok kitap okumadım.
O uzun vadeli eksiğimiz, tamam.
O şey yani bir de şey çalışmadım. Bakmadım.
Yani onu ne zaman çalışman gerekiyordu?
Ya yazın çalışabilirdim. Herhangi bir zaman çalışabilirdim. Birçok kişi sona bırakıyor sosyali çok önemsemedikleri için. Yani zaman ayıramadım.
Yani yani sonuçta aslında onu on birinci sınıfın yazında, hani hep klasik bir laf var, on birinci sınıfın yazında T Y T'yi bitirmek lazım diye.
Ayırmadım. Çok kısa sürede şey yapabilirdim. Evet.
Bu doğruymuş, değil mi?
Tabii ki.
Yani on birinci sınıfın yazında T Y T'yi bitirmek lazım. Türkçeyi, sosyali ve tabii ki feni, matematiği, T Y T'yi orada halletmek lazım. Üstüne A Y T'nin de on ikiye kadar olan konularına bakarsanız e, o zaman zaten e, on ikinci sınıfa çok az işiniz kalacak ve başarı neredeyse garanti olacak.
Daha ne? Yani.
Yani yenilere önereceğim. Bir, on birinci sınıfın yazında T Y T'yi bitirin diyorsun.
Evet. En kötü ihtimalle.
Değil mi? Yani bunun ne kadar önemli olduğunu söylüyorsun.
Oluyorsa on birde bitirsinler.
Peki, şimdi şunu gördük değil mi? Başarıda çok çalışmaktan çok doğru çalışmak da önemli.
Evet.
Yani çalışmayı nereye yönlendireceğimiz önemli. Çünkü sen çok çalışmaktan çok son yılında doğru çalışmayı beceren bir adam gibi göründün burada.
Yani.
Tabii az da çalışmadık. Mesela matematikteki başarımız sadece son yıl matematik soruları çözmenden ibaret değil.
Tabii.
Son yıl sadece matematikten deneme çözdün.
Tabii ki.
Konu çalışmadın neredeyse hiç. Ama e peki nasıl oldu? E çünkü dokuz, on, on birden beri matematiğini hep full götürdün.
Ders alıyordum. Evet.
Yani matematikte eksik kalmadın. Yani ona da verilmiş ciddi bir emeğimiz var.
Hı hı.
Yani emeksiz bu işi olmazı bir defa vurgulayalım. Sonuçta son yıl belki sınava yönelik çalışmayı son yıla sıkıştırdın ama öncesinde de matematiğin konularında ciddi bir emeğin var.
Evet.
Orada yanlış bir mesaj gitmesin kimseye. Yani ben çok zekiyim, bu iş zekayla olur diye bir şey yok.
Tabii.
Ama doğru çalışmak önemli. Yani az zamana çok iş sığdırmak mümkün. Doğru çalışmak önemli. O zaman doğru çalışmanın yöntemlerinden biri. Bir deneme çözmek.
Evet.
Son zamanda çok deneme çözdüm ve bunun faydasını gördük. Bir de senin yapmadığın eski sorular.
Yani ben e, çok az bakabildim.
Heh. Yani bunu doğrulayamıyorsun ama yani bu, bunu ben söylüyorum daha çok.
İşte yani yaptım da iyi yaptım değil ama şimdiye kadar dedikleri yanlış çıkmadı.
Aha.
O yüzden <laughs> bu dediğimde doğru olduğunu <laughs> aynen.
<laughs> Doğru olduğunu varsayıyoruz. Eski soruları yapmak, Ö S Y M kaynaklı sorular, bunlar üniversite sınav soruları en başta ama mümkünse ALES soruları gibi Ö S Y M kaynaklı soruları mutlaka deneme tarzında çözmek ve o soruları birkaç kere hatmetmek bence çok doğru bir yöntem olur diye eski bir sınavcı olarak öneriyorum. Sen onu doğrulayamadın. Eski sorulara çok bakmaya vaktin olmadı ama eski sorulara bakmak önemli.
Ki birçok kişi diyor da yani. Sadece o da değil.
Tamam. Sonuçta önerilerimiz neydi?
Kısaca bir tekrar edelim mi? Yani on birinci sınıfın yazını boş geçirmeyin, T Y T'ye çalışın.
Ha, evet.
Konu eksiklerinizi bir an önce bitirin. Deneme sınavları çok çözün.
Çok yapın.
Eski sorulara bakın.
Eski sorulara bakın. Bunları yaparsanız zaten.
Böyle başarı gelir diyoruz.
Ha bir de önceden kitap okuyun falan.
Peki.
Yani onu sınav için değil hatta yani.
Ha, daha uzun vade. Ha, on ikinci sınıf öncesiyseniz o zaman Türkçe sosyalı yapmanın bir başka yolu daha var.
Evet.
O da iyi kitap okumak. O sizi hayata da hazırlayacak. Başka şeylerde faydası olacak.
Evet.
İyi kitap okuyun. Gençler okuyun.
Evet. Evet.
Sen de oku.
Ben okuyorum. Yine okuyorum biraz.
Hala <laughs> okuma önerimiz devam ediyor.
Evet.
Peki, şimdi tercih dönemindeyiz. Yani işin aslında en zor ya da en emek verilesi kısmı bence.
Evet. En önemli.
Burada videoyu çok uzatmayalım. Nelere dikkat edip etmeye çalışıyoruz şu anda tercih döneminde?
Ya mühendislik gibi olacak.
Yani mesleğimizi seçmeye çalışıyoruz.
Evet.
Mühendislik mi olacak?
Önce bölümü seçmeye çalışıyoruz.
Mühendisliğin ne olacağı, işte bilgisayar mı, endüstri mi, elektrik elektronik mi, o konuda hangisi bize daha uygun, ona kafa yormaya çalışıyoruz bir.
Evet. Doğru.
Üniversiteler mesela neye dikkat edeceğiz?
Ha.
Yani birkaç e, olasılığımız var. Biz işte ODTÜ mü olsun, e, efendim Koç mu olsun, Sabancı mı olsun, Boğaziçi'nde endüstri ya da bilgisayar gibi istediğimiz bölümler tutmayabilir.
Koç mu olsun? Evet.
Orayı çok düşünmeyeceğiz muhtemelen. Başka mühendislikler olabilir ama orayı çok düşünmeyeceğiz herhalde ama yani e, genel ayrımıyla iyi özel üniversitelerle, vakıf üniversiteleriyle iyi devlet üniversitelerini kıyaslayacağız gibi görünüyor.
Evet. Doğru. Öyle olacak.
Ne avantajları ne? Hangisinin ne avantajı var sence?
Vakıf üniversitelerinde e, halk arasında özel üniversite diye geçiyor ama aslında vakıfmış. Ben de öyle öğrendim. Neyse. E, yurt dışı olanakları çok. Daha fazla en azından. Sanırım. Büyük ihtimalle öyle.
Hı hı.
Bir de şey, e, yan dal yapmak istersin, çap yapmak istersin, bölüm değiştirmek istersin. Bunlara daha kolay, daha e, rahat bırakıyorlar sanırım.
Evet, yani şimdiye kadar öğrendiğimiz, gördüğümüz e, Koç'ta da, e, Sabancı'da da, Bilkent'te de çap yapmak, yani çift anadal yapmak, yan dal yapmak, işte bölüm değiştirmek.
En iyi yanı o herhalde. En çekici yanı.
Yani eğer yanlış karar verdiysek üniversite seçiminde daha sonra bu kararı bir nebze düzeltecek kararlar almak daha mümkün gibi görünüyor.
Evet.
Devlet üniversitelerinin avantajı ne her şeyden önce?
Yani iyi öğrenci geliyor.
Yani
Yani aslında vakıf üniversiteleri de burslu aldıkları gerek yüzde elli gerek tam burslu. Onlarda da iyi öğrenci alıyorlar ama ücretli alınan kısımda fire oluyor.
ama şurada bir haksızlık yapmayalım. Bir <coughs> tırnak içinde iyi diyelim.
Tabii.
Çünkü e, akademik başarıda üniversite sınav başarısı yüzde yüz etkili de değil.
Evet.
Yani altmış bininci olmuş adam ya bu kötü adam demek anlamı da çıkarılmaz.
Evet. Tabii. Tabii.
Yani üniversite sınavını mesela bazı özel e, liseler var.
Evet.
Bir Robert diyelim ki. Kötü lise mi? Hayır.
Değil.
Ama adamlar üniversiteye çok hazırlık yapmıyorlar. Yani üniversiteye adam yetiştirmeye çalışmıyorlar. Ama tabii çok iyi bir eğitim veriyorlar ama oradan çıkan adam altmış bininci de olabiliyor.
Sonra üniversitede bizi tokatlıyor ama yani.
Dolayısıyla bu adam kötü adam. Ha, daha sonra ama e, Burslu bindeki adamı alttan gelen altmış bininci sıradaki adam geçebiliyor.
Tabii.
Yani oraya da çok takılmamak lazım ama devlet üniversitelerinin en azından sınav başarısına baktığımız zaman öğrenci düzeyleri daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Vakıf üniversitelerinde biraz daha düşük. Bizim kıstaslarımızdan birisi de büyük şehir olacak tabii. Yani İstanbul ya da Ankara düşüneceğiz.
Yani bu ikisi.
Ee, evet. O kısmının karar aşamasındayız. Onları düşüneceğiz inşallah.
Düşünüyoruz.
Düşüneceksin inşallah. Ben <laughs> ne, peki.
Okuyorum. Ekşi okuyorum.
Peki. Şimdilik bugünlük mesajımız bu kadar olsun.
Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Tekrardan iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.